Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir kitapla karşınızdayım. Totem ve Tabu. Freud'un Yasakların Kökenine Yolculuğu. Freud bu kitabında özetle ne yapıyor? Yasaklar nereden gelir? Bunların kökenleri nedir? Bunu anlatır. Freud ilkel toplumlardaki totemizm ve tabu kavramlarını inceleyerek insan psikolojisinin ve kültürünün köklerine dair fikirler sunar. Şimdi totem ve tabu dedik. Totem nedir? Tabu nedir? Ondan sonra Freud'un teorisini anlatacağız. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu videoyu önceki videolardan farklı olarak yapay zeka ile bir metin oluşturdum ve onu anlattım. Yani direkt kitaptan okumayacağım. Onun üzerine anlatmayacağım. Direkt konuyu özetleyerek anlatacağım. Yapay zekadan yararlandım. Onu söyleyeyim önceden. Şimdi totemizm nedir diyor. Totemizm belli bir hayvan veya bitkinin bir klan veya kabile tarafından kutsal kabul edildiği bir inanç sistemidir. Totem klanın atası olarak görülür ve ona saygı duyulur, korunur. Totem hayvanını öldürmek veya yemek yasaktır. Şimdi bunu kitabında uzun uzun anlatıyor Freud. Biz bunu anlatmayacağız. Bazı şeylere değinip geçeceğiz. Yine tabu nedir? Tabu belirli nesnelerin, kişilerin veya eylemlerin kutsal veya tehlikeli kabul edilmesi ve yasaklanması anlamına gelir. Tabular genellikle dini veya sosyal inançlara dayanır. Yani tabuları yıkmak diye bir tabir vardır ya. Tabu normalde yasaktır. Tabuları yıktığın zaman ne yapmış olursun? Mesela yasağı yıkmış olursun. Yani tabu bir yasaktır. Dinler tarafından koyulan yasaklardır ki bu genellikle Hint dinlerinde karşılaşırsınız bu tabiriyle, tabu ile. Freud'un nereden aldığını bilmiyorum ama. Şimdi Freud'un teorisi nedir? Freud'a göre totemizm ve tabu insan psikolojisinin ve kültürünün temelini oluşturur. Yani insan kültürü şu anki işte geleneklerimiz, göreneklerimiz nereden gelir derseniz Freud'a göre totem ve tabu totem ve tabudur. Totem hayvanı ilk insan atalarını temsil eder ve tabu ise Oedipus kompleksinin ve ensest yasağının bir dışa vurumudur. Freud totemizmin ve tabunun insanların saldırganlığını ve cinsel dürtülerini kontrol etmesine yardımcı olduğunu savunur. Yani totem ve tabu aslında şeydir, batıl inançlardan gelir kısacası ama yine topluma faydası vardır diyor. Peki bu böyle mi kalmalı? Hayır. Yavaşça bu ortadan kaldırılması gerekiyor diyor ama şimdi konumuz bu değil. Bunu geçiyoruz. Kitabımız 4 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm totemizm, ikinci bölüm tabu, üçüncü bölüm animizm, büyü ve din, dördüncü bölüm ise narsizm. Totemizm nedir? Totemizm belirli bir hayvan, bitki veya nesnenin bir klan veya kabile tarafından kutsal kabul edildiği ve onunla akrabalık bağı kurulduğu bir inanç sistemidir. Totem klanın atası veya koruyucusu olarak görülür ve ona saygı duyulur, korunur. Totem hayvanını öldürmek veya yemek genellikle yasaktır. İşte totem şeydir, kutsal kabul edilen bir şeydir. Totemizm ise o nedir? Bu bir inanç sistemi olmuş oluyor. Totemizmin özellikleri, birincisi kutsala saygı vardır.
Totem kutsal kabul edilir ve ona saygı duyulur. Örneğin ineği biz totem olarak ele alırsak inek artık kutsaldır ve ona saygı duyulması gerekiyor. İkincisi atasoy olarak görülme. Totem klanının atası veya koruyucusu olarak görülür. Yani ineği bir totem olarak inek, bugün dilim niye dönmüyor ya? Eğer totem inek olarak kabul edilmişse, yani inek totem olarak kabul edilmişse kişi bu soy, yani bu şeyin klanın atası veya koruyucusudur ve o ondan gelir. Yani bizim soyumuz inekten gelir gibi. Veya işte Türklerde kurt inancı vardır. Acaba o da oradan mı gelir bilmiyorum. O da olabilir. Yine totemizmin bir diğer özelliği akrabalık bağı. Klan üyeleri totemle akraba olduklarına inanır. Yasaklar vardır. Bir diğer özelliği totem hayvanını öldürmek veya yemek genellikle yasaktır. Yani eğer inek totemse o zaman bunu öldürmek ve yemek yasaktır. Yine bir diğer özellik törenler vardır. Totemle ilgili törenler ve ritüeller düzenlenir. Son olarak totemizmin bir diğer özelliği simgeciliktir. Yani totem klanın kimliğini ve değerini temsil eder. Yani örneğin mesela bayrak varsa bayrağın üzerinde bir inek vardır. Totemizm türleri hayvan totemizmi vardır, bitki totemizmi vardır, bir de nesne totemizmi vardır. Freud bunların üzerinde uzun uzun durur, anlatır ama biz ne olduğunu sadece anlatıp geçiyoruz. Şimdi hayvan totemizmi en yaygın totemizm türüdür. Klan belirli bir hayvanı totem olarak kabul eder. Örneğin dedik ki inek. Yine bitki totemizmi bitkilerin totem olarak kabul edildiği bir türdür. Örneğin işte ne bileyim gül, nergis veya herhangi başka bir çiçek. Nesne totemizmi ise nesnelerin totem olarak kabul edildiği bir türdür. Örneğin kitabı totem olarak kabul edilebilir. Totemizmin işlevleri, tamam totemizm vardı ama ne işe yarar? İşlevleri nelerdir? Onu söylüyor. Şimdi sosyal birliği sağlar. Kişiye bir kimlik verir, düzen sağlar, bir de psikolojik güvenlik verir. Şimdi bunları teker teker açıklayalım. Birincisi sosyal birlik. Totem klan üyelerini bir araya getirir ve sosyal birliği sağlar. İkincisi kimlik. Totem klanın kimliğini ve değerlerini temsil eder. Düzen, totem klan üyelerinin davranışlarını düzenler ve yasaklar aracılığıyla ahlakı sağlar. Örneğin işte ensest ilişki işte mesela Freud'a göre totemizmden kaynaklanmıştır. Yine psikolojik güvenlik verir bu totemizm. Totem klan üyelerine psikolojik güvenlik ve aidiyet duygusunu verir diyor. Totemizme örnekler, Freud yine bunu uzun uzun anlatıyor. İşte Avustralya aborijinlerinden kanguru ve emu totemleri. Yine Kuzey Amerika Kızılderililerinin kurt ve kartal totemleri. Sonra Afrika'daki bazı kabilelerde yılan ve aslan totemleri vardır.
Totemizm hakkında birkaç ek bilgi verelim. Totemizm dünyanın birçok yerinde yaygın olarak görülmüştür. Totemizm günümüzde bazı kabilelerde hala devam etmektedir. Yine totemizm psikolojik ve antropoloji gibi, psikoloji ve antropoloji gibi alanlarda önemli bir araştırma konusudur. Günümüzde hala bu öyledir. Totemizm tabunun Oedipus kompleksi ve ensest yasağı ile ilişkisini şimdi ele alalım. Freud'a göre totemizm ve tabu insan psikolojisinin ve kültürünün temelini oluşturur. Totem hayvanı ilk insan atalarını temsil eder ve tabu ise Oedipus kompleksinin ve ensest yasağının bir dışa vurumudur diyor. Nedir Oedipus kompleksi? Oedipus kompleksi 3-5 yaşları arasında erkek çocuklarda görülen bir psikoseksüel aşamadır. Bu aşamada çocuk annesine karşı cinsel çekim hisseder ve babasını bir rakip olarak görür. Bu uzun uzun anlatmaya gerek yok. Carl Gustav Jung diyor ki Freud'un annesi güzeldi diyor. Ona karşı bir cinsel çekim yaşıyordu diyor. Ama diyor benim annem şişmandı. Aslında öyle demiyor. Annesi şişmandı. Ben öyle bir şey yaşamadım diyor Carl Gustav Jung. Ya buradaki aslında Freud'un kendi yaşadığı şeyin bütün insanlarda olduğu zannı var. Bir şey zannediyor ve öyle ve herkese öyle olduğunu düşünüyor. Aslında o kendisi sadece o yaşlarda annesine karşı cinsel bir çekim duyuyordu ve bunun herkeste olduğunu düşünüyordu. İşte Carl Gustav Jung zaten bundan dolayı ondan ayrılmıştı ya. Ensest yasağı diyor. Ensest yasağı aile üyeleri arasındaki cinsel ilişkileri yasaklayan bir kuraldır. Bu yasak tüm toplumlarda evrensel olarak kabul görülmüştür. İşte Freud'a göre bu yasak totem ve tabudan gelir diyor. Sonra Freud'a göre totem hayvanı ilk insan babayı temsil eder. Totem hayvanını öldürme yasağı babaya karşı duyulan öfkeyi ve onu öldürme isteğini bastırır. Ensest yasağı annenin cinsel olarak erişilemez olduğunu ve ona karşı duyulan arzunun bastırılması gerektiğini gösterir. Totemizm ve tabu Oedipus kompleksinin ve ensest yasağının toplumsallaşmasını sağlar. Totem hayvanı ve tabu bu arzuları bastırmak için bir araç olarak kullanılır diyor. Şimdi Freud'un totem ve tabu teorisine karşı dair kanıtlar ve eleştiriler vardır. İlkin kanıtları okuyalım. İşte toplumsal benzerlikler ilk kanıt. Nedir bu? Freud totemizm ve tabunun birçok farklı toplumda benzer şekilde görüldüğünü gözlemlemiştir. Bu benzerlikler bu olguların evrensel bir psikolojik temele sahip olduğunu düşünmüştür. Psikanalitik bulgular ikinci kanıtımız. Freud psikanalitik tedavilerde Oedipus kompleksinin ve ensest yasağının yaygın olarak görüldüğünü gözlemlemiştir. Bu bulgular totemizm ve tabunun bu komplekslerin kökenine dair bir ipucu olduğunu düşünmüştür. Üçüncü kanıt ise mitoloji ve din. Freud birçok mitolojide ve dinde totemizm ve tabuya benzer motiflerin görüldüğünü gözlemlemiştir. Bu bulgular bu olguların insanlığın kolektif bilinç dışında yer aldığını düşündürmüştür. Bak hepsinde şeydir.
İşte bir şey görmüş, düşünmüştür, ilişkilendirmiş ve bu böyledir demiştir. Aslında öyle bir şey yok. Kendi sebep sonuç ilişkilerini yanlış çıkarıyor aslında. Freud'a yapılan eleştiriler nelerdir? Yetersiz ampirik kanıt diyor ilkin yapılan eleştiri. Freud'un teorisi ampirik yani deneysel kanıtlarla yeterince desteklenmemektedir. Teori ilkel toplumlara dair sınırlı bilgiye dayanmaktadır. Yani işte dünyanın her yerine gitmiş de bunu yapmış da öyle bir şey yok. Sadece birkaç ilkel toplumu bakmış, bu böyledir demiş ve herkes de böyledir demiş. Yine bir diğer eleştiri evrensellik sorunudur. Freud'un teorisi evrensel olarak geçerli değildir. Totemizm ve tabu tüm toplumlarda görülmemektedir. Yine metodolojik sorunlar vardır. Freud'un teorisi gözlemsel ve deneysel araştırmalara dayanmamaktadır. Teori büyük ölçüde spekülasyona dayanmaktadır diyor. Diğer eleştiriler vardır. Nedir bunlar? Freud ilkel toplumlara dair bilgileri günümüzdeki antropolojik bulgularla çelişmektedir. Yine Freud'un teorisi kadın psikolojisini yeterince dikkate almamaktadır. Yine Freud'un teorisi biyolojik ve sosyokültürel faktörleri göz ardı etmektedir. Bu şekilde Freud'un Freud'un totem ve tabu teorisine yapılan eleştiriler bunlardır. Yani günümüzde artık Freud'un bu sunduğu şeyler kabul edilmiyor. En çok kabul edilen yer Türkiye'dir. O Türkiye'de din düşmanı olduğu için, din düşmanlığı çok olduğu için bu din düşmanlığından kaynaklı olarak böyle bir şeyin böyle bir şey hala savunuluyor. Sonra Freud'un totemizm ve tabu teorisi birçok açıdan eleştirilmesine rağmen psikoloji ve antropoloji alanlarında önemli bir etkiye sahip olmuştur. Psikoloji etkisi nedir? Oedipus kompleksi ve ensest yasağı birincisi budur. İşte totem ve tabu Oedipus kompleksinin ve ensest yasağının evrensel bir psikolojik olgu olduğunu savunarak psikanalitik kuramın temelini oluşturmuştur. İkincisi bilinç dışı zihin. Totem ve tabu bilinç dışının insan davranışlarını ne kadar güçlü bir şekilde etkileyebileceğini göstermiştir. Yine din ve kültürün psikolojik kökenleri. Totem ve tabu din ve kültürün kökenlerini insan psikolojisinde aramıştır. Antropolojiye etkisi nelerdir bu totem ve tabunun? Toplumsal kuramların kökenleri totem ve tabu, aile, din ve hukuk gibi toplumsal kuramların kökenlerini totemizm ve tabuya dayandırmıştır. Sembolizm, totem ve tabu sembolizmin insan düşüncesinde ve kültüründe oynadığı önemli rolü vurgulamıştır. Yine karşılaştırmalı antropolojide totem ve tabu farklı toplumlardaki inanç ve ritüelleri karşılaştırmalı bir şekilde inceleme imkanı sunmuştur. Yani burada bu totem ve tabunun geçerliliği şu an yok ama psikolojiye ve antropolojiye etkileri vardır. Tabii ki negatif yöndeki etkileri de vardır ama pozitif yönde etkileri de vardır. Yani bu kuramı kabul etmiyoruz ama bunu direkt kökten reddetmiyoruz. Totem ve tabunun insan psikolojisi ve kültürüne etkisi diye bir başlık atılmış yine.
Aslında bunu söyledik. Sonra totem ve tabunun günümüzdeki önemi nedir? Şu an niçin okuyoruz bunu mesela? Freud'un Totem ve Tabusu 1913 yılında yayınlamış olmasına rağmen günümüzde hala önemli bir eser olarak kabul edilmektedir. Teori, insan psikolojisinin ve kültürünün kökenlerine dair yeni ve ilginç fikirler sunmuştur ve günümüzde de birçok farklı alanda kullanılmaktadır. Günümüzdeki önemi nedir dedik? Psikoloji, totem ve tabu, Oedipus kompleksi ve ensest yasağı gibi psikolojik kavramların daha iyi anlaşılmasına yardımcı olacaktır. Antropolojide totem ve tabu, din, mitoloji, yani ilkin psikolojideki önemi neydi? İşte Oedipus kompleksi ve ensest yasağı gibi psikolojik kavramların daha iyi anlaşılmasına yardımcı olacaktır bu totem ve tabu. Antropolojide ise totem ve tabu, din, mitoloji ve ritüeller gibi antropolojik olguların kökenini ve işlevini anlamamıza yardımcı olacaktır. Sosyolojide totem ve tabu, aile, hukuk ve ahlak gibi sosyal kurumların kökenini ve işlevini anlamamıza yardımcı olacaktır. Edebiyat ve sanatta ise totem ve tabu, edebiyat ve sanattaki sembollerin ve motiflerin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olmaktadır. Yani bazı sanat eserleri sadece yani sırf bu totem ve tabunun üzerine kurulmuştur. İşte mesela Oedipus kompleksi çeken resimler vardır. Sen bunu bilmediğin zaman o ressam ne demek istediğini anlamayabilirsin. Bu yüzden ne yapman gerekiyor? Bunu bilmen gerekiyor. Uygulamalar diyor ki psikanalizde vardı işte. Totem ve tabu psikanalitik tedavilerde hastaların bilinç dışını anlamaya yardımcı olmaktadır diyor. Yine eğitimde totem ve tabu çocukların psikolojik ve sosyal gelişimini anlamaya ve onlara rehberlik etmeye yardımcı olmaktadır. Sosyal politikada totem ve tabu aile içi şiddet, ensest ve diğer sosyal sorunlara çözüm bulmaya yardımcı olmaktadır. Kısacası Totem ve Tabu kitabı budur. Ek olarak bu kitabın bugünkü önemi, işte nerelerde etkili olduğu, psikolojideki ve antropolojideki etkilerini anlattık. Bu şekilde kitap işte Freud dediğim gibi yani ona karşı sunulan eleştiriler haklıdır ve bu totem ve tabunun bir geçerliliği yoktur. Ama yine de psikolojiyle ilgili bize çok yeni şeyler söylediği için aslında psikoloji bununla gelişmiş, toplum arasında bununla yayılmıştır. Dikkat çekicidir çünkü. Yani psikoloji olmasaydı gelişir ama bu olmasaydı o kadar gelişmezdi denilebilir. Bu yüzden önemlidir. İşte mesela totem ve tabu ile ilgili kaynakları nedir Freud'un dersek kaynakları yoktur. Ya vardır da ama şey değildir, sağlam değildir. Öyle uydurmuş işte. Dediğim gibi sebep sonuç ilişkilerini yanlış kuruyor. Şöyle bir şey var diyor, o zaman şöyledir diyor. Aslında şöyle dediği şey saçma sapan kendi kafasına uydurduğu bir şeydir. Örneğin işte Oedipus kompleksi vardır diyor. Niçin? Kendisi kendi annesine karşı şehvet duymuş. Herkes öyle zannediyor. İşte dediğimiz gibi Jung'un dediği gibi işte, o aslında Freud'un kendi annesine karşı duyduğu bir şeydi. Evrensel bir şey değildi o. O ise bunun evrensel olduğunu zannediyor.
Ve yine işte aslında siz Freud'un hayatını okuduğunuz zaman, Freud'un hayatını okuduktan sonra bu Freud'un kuramlarını okursanız aslında anlattığı her şeyin kendi hayatıyla ilgili olduğunu anlayacaksınız. Yani işte annesine karşı şehvet duyuyor. Bunu Oedipus kompleksi olduğunu söylüyor. Aslında öyle bir şey yok. Sadece kendisinin kendi annesine karşı duyduğu ilgiden dolayı böyle bir şey olduğunu zannediyor. Cümle yanlış oldu ama anladınız siz. Bu şekilde kitabı özetlemiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.